Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle güzel bir sayılar teorisi sorusu çözeceğiz. Bu soru İ M O'da çıkmış. Shortlist sorusu. iki bin on birde çıkmış. yedinci soru, yani zor bir soru aslında. Ama bir lemma sayesinde ne kadar kolaylaştığını göreceğiz. Sorunun çevirisini yapayım. P bir asal olmak üzere tek asal S A şeklinde bir sayı tanımlanmış. Bir ifade tanımlanmış. Sonra bu A yerine üç koyacağız, dört koyacağız. Bunları toplayacağız. Eksi üç çarpı S ikiyi çıkaracağız. iki koyup çıkaracağız, üç ile çarpacağız. Elimizde bir tane m bölü n oluyor. Yukarıdaki m'in p'ye bölündüğünü ispatlayacağız. İlk başta aslında gerçekten de zor bir soru. Çünkü bunlara nasıl işlem yapacağımızı bilmiyoruz. bire a bölü bir, a kare bölü iki, a üssü p eksi bir bölü p eksi bir. Aslında üslerle payda eşit ama nasıl işlem yapılacak çok belli değil. Çok hızlıca, yani çok etkili bir lemmayı ispatladıktan sonra bu soruyu çözeceğiz. Lemmamız şurada. Bunu ispatlayacağız. Sonra hemen çıkacak. Birkaç adımdan sonra çıkacak. bir bölü k denktir. Eksi bir üssü k eksi bir çarpı bir bölü p çarpı p'nin k'lısı mod p. Bunu ispatlayacağız. Bunu ispatlamak aslında zor değil. Fakat bunun aklına gelmesi zor. Akla gelmez bir şey. İspatlayalım. Ya bundan sonra aklınıza gelir. P'nin k'lısı çarpı bir bölü p. Bu neye eşit? Buna bakalım. P faktöriyel bölü k faktöriyel çarpı p eksi k faktöriyel çarpı bir bölü p eşittir. bir çarpı iki çarpı nokta nokta p eksi bir bölü k faktöriyel çarpı p eksi k faktöriyel. Bu neye eşittir? Buradaki p eksi k'leri atacağız. Yani p eksi k artı bir çarpı p eksi bire kadar yazacağız. Aşağıdakini de k faktöriyel şeklinde yazacağız. Şimdi bu mod p'de kaça denk ona bakalım. Bu denktir. P eksi k artı bir. Burası aslında eksi k eksi bir şeklinde yazılabilir. Bu böyle devam edecek. Eksi k eksi bir, eksi k eksi iki gittikçe küçülecek. Sonra eksi bir olacak. Yani şu şekilde yazabiliriz bunu. Eksi k eksi bir çarpı eksi k eksi iki nokta nokta eksi bir bölü k faktöriyel. Peki bu neye eşit? Kaç tane eksi var burada? K eksi bir tane. Dışarıya alalım bunu. Eksi bir üssü k eksi bir. Yukarıda k eksi bir faktöriyel kaldı. Aşağıda da k faktöriyel çarpı bir bölü k oluyor. Aslında bundan sonra da iki tarafı eksi bir üssü k eksi bir ile çarpınca eksi bir üssü k eksi bir diğer tarafa geçiyor. Lemmayı ispatladık. Şimdi bu lemmayı kullanarak, yani bir bölü k'nin mod p'de buna denk olduğunu kullanarak bu soruyu çözeceğiz. Yazalım, bunu toplam sembolü şeklinde yazacağız. Toplam sembolü a üssü k bölü k. Burada bir bölü k yerine o bulduğumuz şeyi kullanacağız. K eşittir birden p eksi bire kadar. Şimdi bunun eşitini bulalım. K eşittir birden p eksi bire kadar a üssü k çarpı bir bölü k neye eşitti? Eksi bir üssü k eksi bir çarpı bir bölü p çarpı p'nin k'lisi. Peki bunu farklı bir şekilde yazalım. bir bölü p'yi dışarı alalım. Çünkü p sabit. Bize verilen bir tek asal. K eşittir birden p eksi bire a üssü k çarpı eksi bir üssü k eksi bir çarpı p'nin k'lisi. İki tarafı da eksiye çarpalım. Yani bir bölü p'nin tarafına eksi koyalım. Bir de içeriye de eksi koyalım. Eksi bir üssü k olsun. A üssü k çarpı eksi bir üssü k çarpı p'nin k'lisi. Peki bu neye eşit? Bu şuna eşit. bir eksi a üssü. Burada eksi bir bölü p var. Biraz daha geniş bir şekilde yazalım. Bu eşittir. Eksi bir bölü p parantezinde. Burada k sıfırdan p'ye kadar olsaydı şu şekilde yazabilirdik. bir eksi a üssü p. Ama buradan neyi çıkarmamız gerekiyor? Buraya fazladan eksi a üssü p'yi koyduk. O yüzden a üssü p ile toplamamız gerekiyor. Bir de bir koyduk. bir üssü p'yi koyduk. Yani k eşittir sıfır ve k eşittir p için bunları geri alıyoruz. Sonra p eksi biri içeri dağıtıyoruz. A eksi bir üssü p. P tek olduğu için eksi bu şekilde içeriye dağılıyor. Eksi a üssü p artı bir. Bayağı kolay bir ifade ettik. Bundan sonra işimiz kolay belli ki.
S üçü yazalım, S dördü yazalım, S iki yazalım. S üç neye eşit? bir bölü üç. bir bölü üç değil, asal bize verilmiş. A yerine yazacağız bunu. bir bölü P çarpı iki üssü P eksi üç üssü P artı bir. S dördü yazalım. bir bölü P çarpı üç üssü P eksi dört üssü P artı bir. S iki ise iki eksi iki üssü P. Şimdi de bizden istenen ifadeyi yazalım. Bizden istenen ifade S üç artı S dört eksi üç S iki idi. Bu neye eşit? S üç ile S dörtteki üç üssü P'ler birbirini götürüyor. S üçteki iki üssü P ile S ikideki iki üssü P var. Eksi üç ile çarpıp toplayınca iki üssü P artı iki oluyor. bir bölü P parantezine alalım. iki üssü P artı iki oluyor ikinin kuvvetlerini toplayınca. Eksi dört üssü P var. Sonra eksi üç ile çarpıyorduk. Eksi altı geliyor. Artı iki geliyor. Eksi dört. Bu neye eşit? Eksi bir bölü P şeklinde yazalım. dört üssü P, iki üssü iki P. Burası eksi iki üssü P artı iki. Burada da artı dört var. Çok tanıdık bir şey. Burada bir tam kare var. iki üssü P eksi ikinin karesi bu. Buraya geldikten sonra bizden ne istiyordu? Bu ifadede bu ifadeyi n bölü n şeklinde yazınca biz burada bu ifadeyi mod P'de inceledik. Bunu yazmayı unuttuk. Bunlar denklik olacak. Mod P'de inceledik. Mod P'de en son buna ulaştık. Peki bu ifade P'ye bölünüyor mu ona bakalım. Şimdi P böler iki üssü P eksi iki. Bunu biliyoruz. Bu Fermat'tan geliyor. Fermat teoreminden. P böler iki üssü P eksi iki. Bu ne demek oluyor? P böler eksi bir bölü P çarpı iki üssü P eksi ikinin karesi. Bizim ifademiz de mod P'de buna denkti. Yani aslında bu ifade S üç artı S dört eksi üç S iki ifadesi mod P'de sıfır çıkıyor ve bizden isteneni de ispatlamış olduk.